Selam Tevhid Kumpası diye FETÖ'nün 17-25 Aralık gibi bir operasyonu var. Ben de o operasyonda telefonu dinlenen Anadolu Ajansı da bu örgütün medya bölümü. Düşünebiliyor musunuz? Yani devletin ajansı. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani
Gerçi o gece de yani Anadolu Ajansı bir çekiyor Cumhurbaşkanı'nın bir röportajını. Fakat yayın, o da ayrı bir konuşuldu, çok tartışıldı ya niçin yayınlamadı.
evet.
İlk röportaj orada, sonra FaceTime'le röportaj veriyor aslında. O röportaj yayınlanmıyor Cumhurbaşkanı röportajı.
Doğru, doğru, doğru. Yani orada bir teknik sorundan bahsediyorlar.
Bunu bir, yani Anadolu Ajansı'nı yöneten biri olarak bunu nasıl açıklıyorsunuz? Bunu nasıl?
Açıklayamaz bence.
Ya bunun mantığı, ama ben merak ediyorum.
Sırf o değil ki ama, sırf o değil ki.
Bunun mantığı ne Allah aşkına ya?
Yani teknik bir sorun olduğunu açıkladılar.
Yani bana bunu teknik
Onunla ilgili soruşturma da efendim.
Olabilir mi sizce yani? Sizce bir teknik sorun olabilir mi orada? Anadolu Ajansı'nda.
Anadolu Ajansı'nı yönetmiş nasıl olur yani böyle teknik?
Yani hani övünüyoruz ya dünyanın her tarafına falan.
Yani onu ajans yöneticileri yazılı açıklamalar da yaptılar. Yani orada bir kasıt olduğu kanaatinde değil mi? O çekenler, şöyle çeken kişiler veya yani o görüntüyü çeken kişiler FETÖ'cü çıkmadı.
Kasıt olduğu kanaatinde değil misiniz gerçekten?
Yani hakkında soruşturma açıldı, şeyler yapıldı ama
Şimdi bakın o görüntüler saat kaç gibi çekiliyor? Yani gece yarısına doğru çekiliyor görüntüler. Saat 21'de işte hayır başka bir şey söyleyeyim.
Yok, 21 değil. Ha, pardon.
15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde oradaki çatışmalar, direnişler var. F-16'lar vızır vızır uçuyorlar vesaire vesaire ve bütün televizyonlarda onlar bütün çıplaklığıyla konuşuluyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanı sesini duyurmak için Anadolu Ajansı'nı çağırıyor ya.
sadece ajans değil ama diğer
Ama
Diğer arkadaşlar da var.
ajanslar da var.
Ama Anadolu Ajansı öylesine bir görüntüyü servis etmiyor yani. Ne cüret yani.
Etmiyor değil de edemiyor.
Nasıl edemiyor ya?
Yani edemediğini açıkladılar.
Nasıl edemiyor yani?
Yazılı olarak geçiyorlar haberleri. Ama görüntülü olarak geçemiyorlar. Neyse ben başka bir konu anlatıyordum. Ajans yöneticisi değilim yani.
Çünkü sosyal medyada, hayır biliyorum, hayır ben sosyal medyada birkaç yerde çıktı halbuki o gece. Yani aha, sonradan çıktı.
Sonradan yayınlandı.